Merhabalar sevgili arkadaşlar. 19 Mart 2020 haber özetleriyle yeniden birlikteyiz. 18 Mart 2020'de yani dün bir ekonomik paket açıklandı koronavirüsle mücadele kapsamında. Onu dinlemek isterseniz paketin içeriğini açıklama kısmında linkini paylaşıyorum. O linke tıklarsanız da işte 18 Mart 2020'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı ekonomik paketin tam içeriğini bulabilirsiniz. Şimdi geçelim haber özetlerine. Hangi haber kaynaklarını kullanıyorum? Sputnik Türkiye, Cumhuriyet, Evrensel ve Sözcü. Bugün Sözcü'den başlayalım. Haber özetlerini hızlı hızlı geçmeyi planlıyorum bu sefer. <laughs> Çünkü çok uzun sürüyor videolarım ve izlenme ortalaması da o düzeyde değil. Her neyse, ilk haberimiz Türk Tabipler Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'na şüpheli olan her vakaya test yapılmalı önerisi gelmiş. Hollanda Sağlık Bakanı Bruins koronavirüsü oturumunda yorgunluktan yere yıkılmış, bayılmış. 2020 İOKBS bursluluk sınavı ertelendi mi? Bursluluk sınavı ne zaman yapılacak? Bilmiyorum, bu haberle ilgilenmiyorum ama <laughs> isterseniz bakalım, belki hani çocuklarınız falan girecektir bu bursluluk sınavına. 5, 6, 7, 8. Hazırlık ve hazırlık sınıfı 9, 10, 11. sınıflara yönelik düzenlenen bu bursluluk sınavının ertelenip ertelenmeyeceği merak ediliyormuş. Peki ertelendi mi deniliyor haberde. Henüz resmi bir açıklama yapılmadı diyor. Clickbait habermiş. Sözcü yine bizi kandırdı yani boş boşuna. Ama neyse, ertelenmemiş yani, bir açıklama yokmuş. 14 günlük karantina kuralına uymadığı iddia edilen kişiyi komşuları ihbar etmiş. İyi olmuş. Kayseri'de Ümre'den dönmüş ve yanılmıyorsam değil. Hayır. Kayseri olunca Ümre'den dönmüştür diye düşündüm. İddiaya göre Almanya'dan geçen hafta Kayseri'ye gelen Döndü A, 14 günlük karantina kuralına uymadığı gerekçesiyle komşuları tarafından sağlık ekiplerine şikayet edilmiş. Bir yaptırımı da olsa bari. Mesela biliyorsunuz Rusya'da yüz tanıma sistemi var Moskova'da. Eğer ki 14 gün içerisinde yurt dışından gelen kişi şehre çıkarsa bu kişiye bir yıl hapis cezası veriliyor. Bu kameralı yüz tanıma sistemi, şehir içinde kurulmuş olan sistem hemen kişiyi tanıyor, tespit ediyor bu yapay zeka ve gidip yakalıyorlar. 5 dakika sürüyormuş yakalanması kişilerin. Eğer ki yurt dışından gelip de evini terk ettilerse. Bakalım diğer haberlere neler var. Son dakika, Amerika koronavirüsünden dolayı Türkiye'deki konsolosluk işlemlerini durdurdu. Demek ki Türkiye'de koronavirüsü ciddi seviyelerde. Buradan bunu anlayabiliriz.
Tamam. Evet, bakalım Dünya Sağlık Örgütü'nden aşı çalışmaları için açıklama, hayal edilemeyecek bir başarı demiş. Ne demek bu? Bulmuşlar mı? Koronavirüsüne karşı aşının ilk testlerinin başladığını duyurmuş Dünya Sağlık Örgütü. Yeni tip koronavirüsüne karşı aşının ilk testlerine başlandı. Sadece 2 ay sonra aşının ilk testlerine başlanması hayal edilemeyecek büyük bir başarı demiş. 60 gün sonra aşının ilk testlerine başlanmış. Evet. Hadi bakalım hayırlısı. Teşekkür ederiz. Bunun aşısına uğraşan tüm bilim adamlarına, okumuş insanlara neden saygı duymamız gerektiğini burada bir kez daha anlıyoruz. Son dakika, Sağlık Bakanı Koca açıkladı. Vaka sayısı 191'e, ölü sayısı 2'ye yükselmiş. Bir günde 2'ye katlamış vaka sayısı. Sanırım test yapıldıkça, daha çok yapıldıkça vaka sayıları artıyor. 61 Koca ölü sayısının da 2'ye yükseldiğini belirterek 61 yaşında bir erkek hastanın hayatını kaybettiğini söylemiş. Türkiye'de koronavirüsünün vaka görülmesinin 7 gün sonra ilk koronavirüsünün vakasının görülmesinden sonra 7 gün sonra sayı 191'e yükseldi diyor. Ama bir gün önce de 98'di. Bir gün sonra 191. Önceki gün yaşanan ilk ölümün ardından ise ikinci acı haberi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yine duyurmuş. 61 yaşında erkek hastamızı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün sonuçlanan testler tedbirlerin çok zorunlu olduğunu gösteriyor. Tanı konup tedavilerine başlanan 93 yeni vakamız var. Hasta sayımız 191'e ulaştı. Riskin önünü birlikte keselim, demiş Koca. Fatih Camii'nde toplu namaz kılma tartışması. Habere bakalım. Diyanet'in toplu namaz kılınmaması kararından sonra bir başka namaz tartışması da Fatih Camii'nde yaşandı. Bir vatandaşın kamerasına yansıyan tartışma sosyal medyada da yer aldı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, koronavirüsü salgınına karşı alınan tedbirler kapsamında camilerin açık kalacağını ancak cuma ve vakit namazlarının cemaatle birlikte kılınmasına ara verildiğini açıklamıştı. Açıklamanın ardından camilere bilgilendirme yazıları da asıldı ancak birçok ilde bu uygulama hiçe sayıldı. Bunun son örneği İstanbul Fatih Camii'nde yaşandı. Bir vatandaşın kamerasına yansıyan tartışma sosyal medyada da tartışmalara yol açmış. Bakın arkadaşlar, şimdi bu kural neden alınıyor? İnsanların bir araya gelmemesi gerekliliği, virüsün hızlı yayılmaması için. Şimdi burada siz tamam Tanrı katında bir Zorunlu belki vecibenizi yerine getiriyorsunuz ama aslında toplum sağlığına zararınız oluyor dolaylı olarak. Nasıl? Virüs kendi kendine yayılmıyor. İnsanlar bu virüsü yayıyor. Siz şimdi birbirinize yayıyorsunuz. Gidip ailelerinize yayacaksınız yanlışlıkla, istemeden de olsa ya da kimin yakınına giderseniz. Yani insanla temas etmeyin diyorlar işte. 1 metre 2 metre mesafe koyun her insanla aranıza diyorlar. Yapmayın siz de bunu arkadaşlar. Yani toplumda bu virüsün yayılmasına vesile olmayın. Herkesin yaşlıları, hastaları var evde. Kimsenin günahına girmeyin. Mavi'den koronavirüsü tedbiri, faaliyetlere ara veriliyor. Kahramanmaraş'ta suya zam tepki çekmiş. Suya nasıl zam olmuş bakalım orada da habere. Koronavirüsü salgını nedeniyle belediyeler su faturalarının ödenmesini ertelerken Kahramanmaraş'ta suya zam yapılması tepki çekmiş. Kusura bakmayın. Bir önceki ay 2 lira, 2.62 liradan hesaplanan birim fiyatın Mart ayında 2.94'e çıktığı görüldü. Yani yaklaşık %10 zam yapılmış bir ayda suya. Peki. İpek Yol'da koronavirüs nedeniyle faaliyetlerine ara veriyormuş. Ben ilaç firmasında çalışıyorum. İlaç firmaları da tıbbi mümessilleri işte biz hastane hastane dolaşıyorduk işte ilaç tanıtımı için ama şuna vesile olabilirdik. Kötü bir şey. Yani biz burada sağlık üretmeye çalışırken tam tersine neden olabilirdik. Bir hastanede virüs varsa taşıyıcı olur. Gittiğimiz diğer hastanelere taşıyabilirdik. Bunun önüne geçmek adına da home office çalıştırıyor firmalarımız bizleri. Ben de bugün çok uykusuz kaldım, kusura bakmayın, gözlerim falan böyle kıpkırmızı. Neden uykusuz kaldım? Yani Netflix'te dizi izliyorum sürekli. Neleri izliyorum? En son işte Punisher'ı açtım. Ondan önce de hangi diziyi izlemiştim? Bu Ragnarok diye bir dizi vardı. Çok beğendim. 6 bölümde ama sadece tek sezon. Başka Netflix'te bir de 13 Reasons Why diye bir dizi var. Onu da beğendim. Onu da izleyeceğim devamını. Bu koronavirüs nedeniyle artık bayağı bir dizi <laughs> film izler olduk. İyi oldu. Açığı kapatacağız. Yani iyi olmadı tabii hastalık. Hani dinlenmek, tatil iyi geldi bana. Son dakika, İngiltere'de okullar tatil edildi. Hani İngiltere'ye yayalım diyordu virüsü, vazgeçti herhalde. Öyle kolay değil yani. İnsanlar ne istiyorsa onu yapmak zorunda sonuçta başbakan. İnsanlar da demek ki tedbirli davranılmasından yana. Çünkü hiçbir ülkenin kapasitesi el vermez yani. Hani bu kadar hasta kişiyi yoğun bakımda tedavi etmeyi. İtalya'da yaşayan Merve Hasman ağlayarak anlattı. Bizim yaptığımız hataları yapmayın. Bakalım bir de o habere.
Pardon. Nurettin Hasman'ın İtalya'da yaşayan kızı Merve Hasman, Salvatore sosyal medyadan bir video yayınlayarak koronavirüs yüzünden İtalya'da neler yaşandığını anlattı. Lütfen evde kalın, bizim yaptığımız hataları yapmayın demiş, ağlayarak anlatmış. Gazeteci Pehlivan'a saldırı görüntüleri ortaya çıkınca bakanlık harekete geçti. Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan'a cezaevi girişinde şiddet uygulandı. Adalet Bakanlığı soruşturma başlattı. Güvenlik kameralarına takılmış Pehlivan'a girişte şiddet uygulanması. Oda TV'nin haberine göre Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün talimatıyla Ankara'dan İstanbul Silivri Ceza İnfaz Kurumu'na giden müfettişler Barış Pehlivan'ın olay anına ilişkin ifadesini almış. Gazeteci Pehlivan'a uygulanan şiddetin saat 22.38.50, 22.39.10 zaman dilimi arasında yaşandığını kamera görüntülerinden tespit eden Adalet Bakanlığı müfettişleri idari soruşturma başlatmış ve koruma memurunun açık kimliğinin ilgili kamera kayıtlarından tespit edilmesi istenmiş ve şikayetçi olunmuş. İyi olmuş yani. Arkadaş siz orada adaleti sağlamayacaksınız. Adaleti kim sağlıyor? Yargı. Siz orada sadece koruma memurusunuz. Adınız üstünde koruma memuru. Kolonya üretiminde etil alkol yerine tekstil kimyasalları kullanılıyor. Bakalım bu habere de. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgını nedeniyle meydana gelen tıbbi etil alkol sıkıntısı fırsatçıları da gün yüzüne çıkardı. Tekstil ve boya sektörleri başta olmak üzere sanayide kullanılan etil hekzanol ve benzeri ürünleri etil alkol yerine piyasaya sürülmüş. Aman dikkat, merdiven altı kolonyalardan kaçınalım. Yani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir döneme giriyoruz demiş. Çankaya Köşkü'nde 16 bakan ve ekonomi yetkililerinin katılımıyla gerçekleştirdiği koronavirüsle mücadele eşgüdüm toplantısı sona erdi. Toplantı sonrası ulusa sesleniş konuşması yapan Erdoğan, küresel ekonomik, siyasi ve sosyal düzende köklü değişiklikler yaşanması muhtemel yeni bir döneme giriyoruz. Yaşanması muhtemel yeni bir döneme giriyoruz. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi gitmeyeceği, gidemeyeceği açıkça ortadadır. Bu aynı açıklamayı bugün Putin de yapmış. Koronavirüsünden sonraki dünya eski dünya olmayacak demiş. Tamam, Sözcüyü bitirdik arkadaşlar. Sputnik Türkiye'ye bakalım. La Casa de Papel dizisinin oyuncusu koronavirüse yakalandı. Hangisi acaba? Berlin mi? <laughs> İspanyol dizisi La Casa de Papel'in yıldız oyuncusu Itziar Ituno sosyal medyasından yaptığı paylaşımda koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurmuş.
Yani bu hani dizideki adını söyleselerdi kişinin kim olduğunu anlardım ama ne demiş? Cuma gününden beri ateş ve kuru öksürük gibi semptomlarım vardı. Bugün testin sonuçlarını aldık. Pozitif çıktı. Benim durumum hafif ama bünyesi zayıf insanlar için çok tehlikeliyim. Bu bir saçmalık değil. Farkında olun. Hafife almayın. Hayatı tehlikede olan bir sürü insan var. Bunun ne kadar ilerleyeceğini daha bilmiyoruz. Şimdi dayanışma zamanı. Evde kalın ve başkalarını koruyun. Kendinize iyi bakın demiş. Fransa'da koronavirüs ve gripten ölenlerin sayıları karşılaştırıldı. Evet, bu önemli bir karşılaştırma. Gripten hayatını kaybedenlerle koronavirüs sebepli ölümlerin karşılaştırıldığı Fransa'da yaklaşık 4 ayda grip kaynaklı 88 kişi yaşamını yitirmiş. Koronavirüsten ölenlerin sayısı ise pardon, koronavirüsten ölenlerin, hayatını kaybedenlerin sayısı ise 264, vaka sayısı ise 9000. Gördüğünüz gibi hani şöyle şeyler konuşuluyordu. Bu doktorlar arasında da konuşuluyordu. Hani aslında bu virüs grip değil, başka bir virüs. Hani griple kıyaslanıyor sürekli ama hani grip de bir virüs olduğu için kıyaslanıyor. Şunlar konuşuluyordu. Acaba grip virüsünden her yıl kaç kişi ölüyordu? Hani belki de bu yıl bu virüsten ölenlerin sayısı belki gripten her yıl ölenlerin sayısından farklı değildir. Bu olabilir mi? Bu konuşuluyordu. Farklıymış gördüğünüz gibi. Bugüne kadar bu yıl Fransa'da 4 ayda 88 kişi ölürken gripten, koronavirüsten 264 kişi ölmüş. Ekstradan yani. Yunan uzman, Ankara ve Atina sığınmacı sorununu çözmek için birlikte çalışmalı demiş. Doğru. Çalışın o zaman yani. Hiçbir şey yapmıyorlar. O birlikte çalışmalı. İran Sağlık Bakan Yardımcısı koronavirüsü 15 güne kadar kontrol edemezsek ağır kayıplar veririz demiş. Amerikan Kongresi ücretsiz koronavirüs testi imkanı sağlayan tasarıyı onaylamış. Çünkü sadece sigortası olanlar koronavirüs testinden faydalanabiliyordu. Bunu aşmışlar. Koronavirüs etkisi New York borsası sert düşüşle kapanmış. Borsayla hiç aram yok ama bakıyorum habere. Standard Poor's 500 endeksi %4.8 kayıpla 2407 puan. Nasdaq endeksi de 4.7 azalışla yaklaşık 7000 diyeceğim ama tabii borsayla ilgilenenler öyle yaklaşık rakam versen olmaz derler. 6989.84 puana düşmüş. Her neyse. Geçiyorum haberi, ben ilgilenmiyorum çünkü. Hollanda Sağlık Bakanı koronavirüs oturumunda bayıldı. Bu haberi okumuştuk. Türkiye'nin perakende tekstil devleri mağazalarını koronavirüs sebebiyle kapatıyor.
Eski Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman koronavirüs sebebiyle öldü iddiası. İddia edildi. Yapılan test negatif çıkmış. Bu ikinci ölümdeki vakaya bakalım. 61 yaşında ölen kişinin başka bir ek tanısı, başka bir hastalığı var mıymış? 61 yaşındaki erkek bir hastamızı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Tanı koyup tedavilerine başlanan 93 yeni vakamız var diyor. Ama bu hastada başka hangi hastalıklar vardı? Yani eşlik eden diyabet var mıydı? Akciğer hastalığı var mıydı? Hipertansiyon var mıydı? Ne vardı? Onları yazmamışlar maalesef. Evet. Bilmiyoruz yani. Sosyal medyada Ceyhan'da iki kişide koronavirüs var paylaşımı yapan kişi gözaltına alınmış. Evet. Grönland'da ikinci koronavirüs vakası görüldü. Grönland'da bile görülüyor koronavirüs. Yani olacak işte ya. Bu soğuk memleket değil mi ya buralar? Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüs salgını tüm dünyaya yayılırken Grönland'da da vakaların görüldüğü kaydedildi. Aralık ayında Çin'in Hubei eyaletinde, bu kısmını geçeyim. Grönland'da ilk vakanın ardından ikinci bir koronavirüs vakasının görüldüğü bildirildi. Hastaların virüsü nasıl kaptığına ilişkin henüz bir bilgi bulunmuyor. Grönland hükümeti önceki gün 56 bin nüfusa sahip dünyanın en büyük adasında ilk koronavirüs vakasını doğrulamıştı diyor. Evet arkadaşlar, bu haberi de geçtik. Bakalım kaç dakika olmuş. Yaklaşık 15 dakika olmuş. Muslera'dan liglerin ertelenmemesine tepki. Rakibimizi böyle mi savunacağız? Galatasaray kalecisi Fernando Muslera yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle liglerin ertelenmemesine tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması sırasında birer koltuk boş bırakarak oturan yetkililerin fotoğrafını paylaşan yıldız oyuncu, rakibimizi de böyle mi savunacağız demiş. Doğru söylüyor yani. Burada Cumhurbaşkanını dinlerken işte yetkililer birer koltuk arayla oturuyor. Biz nasıl rakiple temas kuracağız diyor yani aramızda birer metre mi bırakacağız diyor. Doğru söylemiş. Rakibimizi de böyle mi savunacağız diyor. Doğru. Ford ve General Motors koronavirüs nedeniyle Amerika'daki üretimlerine ara verecek. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün çocuklarda ağır olma ihtimali var demiş. Amerika'da koronavirüs kaynaklı ölü sayısı 115'e yükseldi. Vaka sayısı 7323.
Küba'da koronavirüs nedeniyle ilk ölüm gerçekleşmiş. Dünyanın koronavirüsle mücadelesinde son 24 saatte yaşananlar diye toplu bir haber yapmışlar. Ona bakalım. Karadağ'da ilk Karadağ'da ilk Covid-19 vakasının tespit edilmesiyle virüs Avrupa'nın tamamına yayılmış oldu. Kırgızistan, Cibuti ve Gambiya'da da ilk vakalar görüldü. Moldova, Slovakya, Burkina Faso ve Küba'da ise ilk can kayıpları yaşandı deniliyor haberde. İtalya'da Covid-19 nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 475 kişi artarak 2978'e çıkmış. Yani 3000 kişi İtalya'da vefat etmiş arkadaşlar bu koronavirüs nedeniyle. Virüs bulaşan kişi sayısı ise 4207 artarak 35.713'e yükselmiş İtalya'da. Salgından en fazla etkilenen ülkelerden biri olan İran'da ise Covid-19 nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 147 kişi artarak 1135'e, virüs bulaşanların sayısı 1192 artarak 17.361'e çıkmış. 65. Eurovision şarkı yarışması da iptal edilmiş bu arada. Portekiz parlamentosu ülkede acil durum ilan eden kararı onayladı. Uluslararası Çalışma Örgütü Covid-19 nedeniyle dünya genelinde yaklaşık 25 milyon kişinin işini kaybedebileceğini açıklamış. 25 milyon kişi işini kaybediyor. Bu olabilir demiş yani. Uluslararası Çalışma Örgütü. Bakalım. Evet, başka ciddi bir haber yine. Hepsi ciddi aslında. Sonuçta ölüm. Çin'den Fransa'ya tıbbi yardım malzemesi. Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Çin'in koronavirüs ile mücadele için Fransa'ya tıbbi yardım malzemesi gönderdiğini bildirmiş. Malzemeler arasında 1 milyon maskenin bulunduğunu söyleyen Le Drian, yarın da ilave malzemeler göndereceklerini, Çin'in göndereceğini belirtmiş. Avusturya'da hükümet 4 milyar euro olarak kararlaştırdığı yardım fonunun büyüklüğünü 38 milyar euroya yükseltti. Çekya'da maskesiz sokağa çıkmak yasaklandı. 65 yaş üstü kişilerin diğer müşterilerle aynı anda alışveriş yapmalarını önlemek amacıyla saat 10-12 saatleri arası bu yaş grubuna ayrılmış marketlerde.
Başbakan Mateusz Morawiecki ülke ekonomisinin zarar görmesini önlemek amacıyla yaklaşık 47 milyar euroluk bir yardım fonu oluşturmuş. Danimarka'da ondan fazla kişinin katılacağı etkinlikler yasaklanmış. Alışveriş merkezleri, restoran, kafe, barlar, kuaförler kapatılmış. Yasaklara uymayanlara 1500 kron yani 1400 lira ile 5000 kron yani 4750 lira para cezası verileceği bildirilmiş. Danimarka Kraliçesi 80. doğum günü kutlamalarını iptal etmiş. Kırgızistan yabancıların ülkeye girişini yasaklamış. İran'da 103 yaşındaki kadın iyileşmiş. <laughs> Süper. Almanya ve İspanyol takımlarının da yani Covid-19'da affedersiniz öldürememiş bu <laughs> 103 yaşındaki kişiyi. Alman ve İspanyol takımlarında Covid-19 tespit edilmiş. Evet. Bu haber sitesinden de çıkalım arkadaşlar, Sputnik Türkiye'den. Evrensel'e bakalım. Cumhuriyet'e bakamayabilirim belki. Bakalım Evrensel'de koronavirüs zirvesinde Erdoğan'dan patron temsilcisine neşen yerinde demiş sözü gelmiş. Herhalde bu açıklanan paket sonrası patronların yüzü güldüyse artık bilemiyorum. Bunu demiş olabilir. Erdoğan patronlara kalkan olarak değerlendirilen paketi açıklarken ilk maddenin ardından dinleyicilerden birine neşen yerinde diye seslendi. Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun bulunduğu tarafa bakarak bu sözü söyledi. O esnada konuşmayı dinleyen bakan ve bürokratlar da gülüşmeler eşliğinde birbirlerine ve Hisarcıklıoğlu'na baktılar. Patronlara para, vatandaşa dua, yaşlılara <laughs> kolonya. Koronavirüs zirvesinin ardından Erdoğan yaptığı açıklamada koronavirüsün Türkiye'deki gün gün seyri ve buna karşı yürütülen çalışmaları anlattı. Ardından ekonomik tedbir paketini açıkladı. İşten atmaların ve emekçilerin belini bükecek ücretsiz izinlerin önüne geçilmesine dair bir şey içermeyen açıklamada, burayı bir daha okuyayım. İşten atmaların ve emekçilerin belini bükecek ücretsiz izinlerin önüne geçilmesine dair hiçbir şey içermeyen açıklamada patronlara yönelik çok sayıda tedbir yer aldı. Bu durum yurttaşlara bireysel önlemler önerilmesi ve yaşlılara kolonya desteğiyle birleşince sosyal medyada patronlara para, vatandaşa dua, yaşlılara kolonya gibi çok sayıda paylaşımla eleştirildi deniliyor haber.
Dünya Sağlık Örgütü koronavirüse karşı ibuprofen yerine parasetamol önerdi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Koronavirüs hangi yüzeyde ne kadar süre canlı kalabiliyor? Bu da önemli bir haber. Bakın, koronavirüsün havada 3 saat, plastik ve çelik yüzeylerde ise 3 güne kadar canlı kalabileceğine işaret ediliyor. Plastik ve çelik yüzeylerde 3 gün kalabiliyormuş virüs. Havada 3 saat. Geçen hafta internette paylaşılan araştırmaların ayrıntıları tıp dergisi dün New England Journal of Medicine'da yayınlandı. Mukavva yüzeylerde 24 saat, metal, cam ve plastik gibi yüzeylerde 9 gün, plastik ve paslanmaz çelik yüzeylerde ise 72 saat kadar canlı kalabiliyor. Havada canlı kalma süresi de 3 saate kadar çıkıyormuş. Geçelim habere. Nadira'nın rahminde bulunan erkek PSA'sı delilli değerlendirmeye bile alınmamış diyor. Bu haberi bilmiyorum, bir bakalım. AKP milletvekili Şirin Ünal'ın evinde şüpheli şekilde ölen Nadira Kadirova'nın dosyasını inceleyen ailenin avukatı Profesör Doktor İlyas Doğan, olayın boyutunu değiştirebilecek delillerin araştırılmadığını belirtmiş. Özbekistan vatandaşı Nadira Kadirova ile ilgili soruşturma takipsizlikle sonuçlanmıştı. Dosyayı inceleyen Profesör Doktor İlyas Doğan, savcılık kararının çelişkiler içerdiğini belirterek Cumhuriyet'ten Alican Uludağ şöyle konuştu. Maktulün rahminde prostat spesifik antijen PSA bulgusu mevcuttur. PSA sadece erkeklerde bulunan bir materyal. Bu veride yapılacak DNA tespiti ölüm olayının boyutunu değiştirebilecek kadar önemlidir. Doğan takipsizlik kararında bu delile değinilmediğini kaydetti. DNA'yı silmiş olabilir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın takipsizlik kararı verdiği Kadirova dosyasını inceleyen Avukat Doğan tespitlerini şöyle özetledi. Adli tıp raporunda rahimde mesane yıkama sıvısından bahsedilmektedir. Adli tıp uzmanları böyle bir bulgunun rahimde yabancı DNA izlerini silmek amacıyla kullanılmış olabileceği kuşkusunu dile getirmektedir. Bu husus savcılık tarafından irdelenmeye gerek görülmemiştir. Maktulün rahminde prostat spesifik antijen bulgusu mevcuttur. Bu veride yapılacak DNA tespiti ölüm olayının boyutunu değiştirebilecek kadar önemlidir. Takipsizlik kararında bu delile hiçbir şekilde değinilmemiş ve bu delil hakkında bir değerlendirilme yapılmamıştır diyor.
Maktulün kilitlediği kapının kırıldığı iddiasını doğrulayıcı yönde dosyada fotoğraf yer almamaktadır. İntihar notunun maktule ait olduğuna ilişkin ciddi bir yazı incelemesi yapılmadığı izlenimi mevcuttur. Daha da önemlisi Şirin Ünal'ın o gün bir uçak seyahati yaptığına ilişkin belge dosyada yer almamaktadır. Oysa ciddi bir delil araştırması yapılmış olsaydı olay günü Şirin Ünal ve kızı arasında yapılan telefon görüşmelerinin HTS kayıtlarına da yer verilmesi gerekirdi. Böylece Şirin Ünal'ın telefonda konuşurken nerede bulunduğu kamuoyu vicdanını tatmin edecek şekilde tespit edilmeliydi. İyi ki okudum haberi. Buradan bir kişi bile duysa en azından kişinin ruhu biraz, biraz huzur bulsun yani. Gerçekler açıklığa kavuşsun. Yani sonuna kadar gidilmeli. Buradan umarım Adalet Bakanı duyar bu iddiaları. İş olsun yeter bakalım. Sınır tanımayan koronavirüs sınıf tanımıyor mu? Evet. Ne diyor? 14 gün evde kendinizi karantinaya alın söylemleri salgın hastalıkların yayılmasında bir çözüm olamaz. Alınan önlemlerin düzenli ve tarafsızca halka bildirilmesi ve hastalığın tanı tedavi aşamalarının bilgilendirilmesi. Hastalığın tanı tedavi aşamalarının bilgilendirilmesi devletin sorumluluğudur. Sürem bitmiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. En son Cumhuriyet'te de bakayım artık arkadaşlar. Haberler aynı zaten 3 aşağı 5 yukarı. Hepsine baktık hemen hemen. Teşekkürler tekrardan. Beğeni tıklamayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yarın yine görüşmek üzere. Bay bay.